Ömer Ustam. Ne yapıyorsun sen öyle ya? Allah Allah, kendinden geçti.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak hele.
Bu var ya şifa. Hastaysan geleceksin. Yataktan kaldırır adam ha.
Bak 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 bak.
Kardeşim sos ketçap mayonez.
Gecenin yaramaz çocuğu Ömer Usta. Neler yapıyorsun sen böyle?
Baba şifa.
<laughs>
Allah Allah, gönder gelsin.
Gönder ustam.
Yağdırıyor.
Bak bak bak.
Yok böyle bir şey baba ya.
Allah'ına kurban senin.
Sos çorbası değil abi. Orijinal döner.
Normalde yürü. Öyle mi? Tamam dayı. Hiçbirini acı atmıyorum.
Yine formundasın. Bakıyorum cayır cayır çalışıyorsun.
Abi çalışacağız abi. Çalışmayan ekmek yok burada.
Bak.
Merhem gibi ha. Akşam giderken sırtıma sürüyorum. Kendime geliyorum. Masalarla ilgilenelim abi. Mehmet abi biraz acı atayım mı?
Göster.
Abi tokalayın bayım hadi.